Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hikvision'ın 64 kanallık bir kayıt cihazının incelemesini yapacağız. Kayıt cihazımızın modeli DS 8664 NI-I8 model bir kayıt cihazı. Bunu sizlerle beraber şimdi kutu açılımını ve detaylı özelliklerini, portlarını vesaire hepsini anlatacağız. Şöyle bir kutu da gelmekte. Şimdi poşetini açıyoruz. Kutusundan çıkartacağız. Sizle beraber detaylı özelliklerini inceleyeceğiz. Şu ön kapaktan şimdi sizlerle beraber açalım. Şimdi devam edelim açmaya. Kutu içeriği aslında sadece bir kayıt cihazımız çıkmakta kutu içerisinden. Kayıt cihazımız içeride. Şimdi kutu içerisinden çıkardık. Cihazımızın içinde başka neler var görelim. Kayıt cihazımızın ta kendisi çıkıyor ilk olarak. Onu şöyle kenara koyalım. Diskler takılmadığı için şu an çok ağır bir cihaz değil. Şöyle içinden çıkan SATA kablolarını görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane de yedek koymuşlar sanırım. 9 tane SATA kablosu var. Buna 8 tane disk takabiliyoruz. İçinden bir mouse çıkıyor. Bir kenara alalım. Kumandası, patch kablo, bir ara internet kablosu. Eğer kabinet içinde kullanacaksanız kabinet kulakçıkları. Bunlar da içinde diskleri vidalamak için kullandığımız vidalar. Bu da güç kablosu. İçinden çıkanlar bunlar. Kayıt cihazımızın kendisini görüp ve özelliklerinden bahsedeyim. 64 kanallı IP kamera sistemi için kullanılan bir kayıt cihazı. Cihazımız 320 megabit gelen, 256 megabit ise giden bant genişliğine sahip. H265, H265 Plus, H264 ve H264 Plus sıkıştırma formatlarını desteklemekte. 8 tane disk takabiliyorsunuz bu cihaza. 8 diskimizin maksimum çıkabileceği kapasite 8 TB. 8 kere 8 64 TB dersek 8 kere 8 64 eder. Bu da ne yapıyor? Cihazımızın kapasitesini, yani maksimum veri kapasitesini 64 TB yapıyor. 12 megapiksel çözünürlük ile 4K kamera bağlantı desteği bulunmakta. Arkada portlarımız bulunmakta. Bir adet SATA RAID desteği bulunmakta. Alarm çıkış giriş birimlerine sahip. Toplamda 16 tane alarm giriş çıkış birimine sahip. Altta görebilirsiniz. Birden başlayıp 16'ya kadar gidiyor. Bunun yanında RS 485 desteği mevcut. KB, alarm ve out girişleri mevcut. Cihazımızda ayrıca görmüş olduğunuz gibi HDMI 1 ve 2. Bakın şöyle ikisiyle beraber gösteriyorum. 2 adet HDMI çıkışımız, 2 adet VGA çıkışımız. Yani toplamda buna 4 adet monitör bağlayabilirsiniz aynı anda. 1 adet USB 3.0'ımız, 1 adet SATA girişimiz bulunmakta. RS-232 bağlantı portu da bulunmakta cihazımızın. Alarm ve RS-485 çıkışlarından bahsetmiştim.
Güç kapatma tuşu ve butonu. Güç kapatma butonumuz ve güç bağlantı soketimiz. Bu tarafa baktığımız zaman da burada LAN 1 ve LAN 2 olmak üzere iki tane portumuz bulunmakta. Cihazımızın demiştik ya 320 megabit gelen 256 megabit giden bant genişliğine sahip diye. Bu ikisini aynı anda kullanabilirsiniz. Mesela LAN 1'den gelen kamera trafiğini geçirirken LAN 2'den ise giden kamera trafiğini geçirebiliyorsunuz. Yani bu cihaza iki tane IP verebiliyorsunuz. Bunun dışında line in girişlerimiz mevcut. Bir de ses çıkışımız mevcut. Bunlar ne de kullanılıyor genelde? Eğer VGA portlarıyla izleme yaparsanız bunlar kullanılır. Şurada iki tane vidamız var. Bakın şu iki vidadan söküyoruz. Cihazımızın içini açabilmek için. Cihazımızın arka kapağını açalım. Cihazımızın arka kapağını şöyle çekme yardımıyla açabiliyoruz. Bakın vidaları açtıktan sonra iki tane vidamız vardı. Şuradan çekiyoruz ve kapağımız açılıyor. İçinde ufacık bir devre sizi karşılayacak. Şunlar disk yuvaları. Toplamda 8 tane disk takabildiğimizi söylemiştik. Cihazımız Hikvision ürünleri genelde profesyonel ve güvenilir ürünlerdir. Sistemin çalışmasını tam ve güvenilir kılmak adına çift işletim sistemi tasarımı kullanılmış. Ağ bağlantısı kesildiğinde depolama güvenliğini arttırmak adına ANR teknolojisi dediğimiz bir teknolojisi bulunmakta. RAID 0, RAID 1, RAID 5, RAID 6 ve RAID 10 depolama şeması ayarlanabiliyor. Bu cihazın I serisi olduğu için i8 bu RAID desteklediğini gösterir. Cihazımızda RAID 0, RAID 1, RAID 5, RAID 6, RAID 10 olmak üzere 5 çeşit RAID desteği bulunmakta. Bu aynı zamanda çalışırken değiştirilebilir HDD olmasını sağlıyor bu RAID desteği. N+1 favori yedek oluşturmak adına normal ve favori yedek bırakabiliyorsunuz disklerinizi. Yani bu nedir? Hard spare olarak da bir disk yedek bırakabiliyorsunuz. 64 kanala kadar 12 megapiksel IP kamera bağlanabiliyor. Yani biz buna 2 ya da 4 megapiksel bağlıyoruz genelde ama 12 megapiksel kameralarda bağlayabiliyorsunuz. Üçüncü taraf ağ kameralarına bağlanabiliyor. Bu da sizin vereceğiniz yetki sayesinde oluyor. 64 kanallı kayıt cihazı demek ne demek anlamına geliyor? 64 tane kamera bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda H264 sıkıştırma ve depolama sayesinde ne yapıyor? Normalde H264'e göre %50 daha fazla sıkıştırıyor. Bu ne yapıyor? Sizin depolamanızda %50'ye varan daha az harcama yapıyor. Bu da tasarrufa neden oluyor. Tabii bu H265 desteği olduğu için H265 Plus normalde H264 %50 idi. H265'te bir %50 daha. H265 Plus'ta bir %50 daha. Yani toplamda siz 15 gün kayıt saklayabilecekken yaklaşık 60 güne varan kayıt saklayabiliyorsunuz. Atıyorum 1 TB üzerinde 15 gün kayıt saklayabiliyorsunuz. Bu sıkıştırma yöntemleri H265'in önemi şudur. Sizin 1 TB üzerindeki 15 gün saklama kapasitesini 45 gün 60 güne kadar çıkartabiliyor. Tabi videonun ne kadar sıkıştırılabildiğine bağlı.
Video çıkışlarımızdan bahsetmiştik. Arkasında hem iki tane HDMI, bakın 1 ve 2 olmak üzere, hem de iki tane VGA çıkışımız bulunmaktaydı. 4K çıkışlar alabiliyorsunuz bu HDMI girişlerinden. Çünkü size bu 4K desteğini sunuyor. Bu 4K dediğimizde 3840K 2160 çözünürlüğüne varan HDMI 1 video çıkışı sağlamakta. Depolama ve kayıttan yürütme şöyle. 8 tane SATA birimine sahip. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunların üzerinde hangisinin 1, hangisinin 2 olduğu sırasıyla yazar. Dişlerimizi buraya takarız. Bunlar da dişlerimize güç vermek amaçlı kullandığımız giriş çıkış birimleri. Bunlar da bizim SATA kablolarımız. Bunlar bazı uzunlukları birbirlerinden farklı. Bu da bu uzunluklarının birbirlerinden farklı olması bize şu avantajı sağlar. Mesela şuradan bağladığın zaman şuraya gidiyor da şuradaki diskin belki şuraya yetişmeyebiliyor ya da şuradaki şu diske yetişmeyebiliyor. O yüzden bazı içinden çıkan kabloların boyutları uzun olabiliyor. Hatta şöyle göstereyim, bakın bir tanesi daha uzun diğerine göre. Burada eSATA ara birimi var. Bu da kayıt ve yedekleme için kullandığımız bir ara birim. Arkasında eSATA birimi var ya, pek kullanmıyoruz biz ama arkasında adamlar konmuş. Etkin kayıt yürütme, akıllı yürütme gibi özellikleri mevcut. Burada şöyle eSATA birimini göstermiştik. Post tetikleme ve kayıt sistemi bulunmakta. Yangın, nakliye, sıcaklık, farklı algılayıcılarla tetiklenmiş alarmlar kurabilirsiniz. Canlı görüntü ve kayıttan yürütme yapabiliyorsunuz. Bunun yanında videoda seçilen bir alanı akıllı tarama ile orada bir hareket olduğu zaman kayıt sadece mesela atıyorum hareket anındaki kayıtları yürüt diye seçenekleriniz bulunmakta. Ağ ve Ethernet'e baktığımız zaman bunda bağlantı için Hik-Connect diye bir yazılım var. Onu da yönetebiliyorsunuz. 2 gigabit Ethernet, toplamda 2 gigabit kart bulunmakta. 1 1 ne yapıyor? 2 gigabit bağlantı size sağlıyor. Cihazımızla ilgili daha detaylı aslında bahsedebiliriz. Kendinize data sheet'ine bakarsanız daha iyi olur aslında. Benim anlatacaklarım genel itibariyle bu yönde ama bunun bir de neyi var? Bu 8664 diye geçiyor. 8632 var. Bakın DS-8664 NI I8 diye geçiyor bunun modeli. Aynı modelin 8632 yani 32 kanallı olanı, 8616 ve 8608 olmak üzere 8, 16, 32, 64 kanallı şekilde gitmekte. 12 megapiksele kadar kamera desteği bulunduğunu söylemiştik. Aynı zamanda cihazımızın hani iki tane Ethernet portu olması sizin ağ trafiğinizi daha hızlı yönetmenizi sağlıyor. Ağ protokolü olarak TCP/IP, DHCP, Hik-Connect, DNS, DDNS, NTP, SATP, SNTP, NFC, iSCSI gibi protokolleri desteklemekte. HTTPS protokolünü desteklemekte ağ protokolü olarak. RAID tipi en önemli şeydi. RAID 0, RAID 1, RAID 5, RAID 6, RAID 10 desteklemekte. Tabi bu RAID çeşitlerinin ne anlama geldiğini, disklerde nasıl olduğunu size farklı bir videoda anlatırız. Genel anlamda bu cihazla ilgili her şeye değindik neredeyse. Şöyle ön tarafına bakalım ya. Ön tarafına bakalım mı?
Ayıp olmasın. Cihazımızın ön tarafı bu şekilde. Hafiften çizik mi var? Tabi burada önünde etiket var. Güç butonumuz. Burada ledlerimiz bulunmakta. 3 adet ledimiz. Bu açık olduğunu gösterir güç ledi. Burada disk HDD'lerin yeşil yanıyorsa HDD'lere erişim vardır. Altında bir Ethernet ledi bulunmakta. İnternete bağlıysa burada da bu ledden kontrol edebilirsiniz. Bunlar kayıt sırasında kullanacağınız ledler. Bir monitörü bağlıyorsunuz arkasına. Buradan monitörü yönetebiliyorsunuz bu şekilde. Bu tuşları kullanarak. Şuradan da mouse, klavye bağlayabiliyorsunuz aynı zamanda bu cihaza. Hikvision eskiden Haikon yazardı. Hikvision aslında ana markadır. Hikvision altında Haikon, Hilok gibi markalar bulunmaktadır. Hikvision hem Hilok'ta hem Haikon'da kendi yazılımlarını kullanıyor. İster Haikon alın, ister Hilok alın. Hikvision'ın yazılımlarıyla karşılaşacaksınız. Peki şey diyebilirsiniz ya, Hikvision markası varken Hikvision niye Haikon ve Hilok markalarını kullanıyor? Daha önce Türkiye'de Hikvision markasını birisi herhalde telif hakkını almış, isim hakkını. O yüzden Hikvision isim hakkıyla Türkiye'ye giremedi. Biliyorsunuz biz Türkler biraz daha bu konularda şeyiz. Önceden farklı markanın isimlerini alıp onu Türkiye'de kullanmasını engellemiş yani birisi, bilmiyorum. Girememiş bu isimle. O yüzden Haikon ve Hilok isimlerini kullanmıştı. Şu an o problem çözülmüş. Çatır çatır çalışmakta. Genel anlamda ben ürünlerini beğeniyorum. Şöyle bir güç kaynağı bulunmakta. Anakartı besleyen. Anakartımız böyle. Şöyle bir bağlantı soketleri. Buraya da diskleri takıyoruz. Hatta şurayı da açayım size göstereyim. Bununla ilgili bir disk takma videomuz vardı. Benim kendi videom, görürsünüz. Bunu kaldırıyorsunuz şuradan. Şöyle bir kızaklıdır bu takılma şekli. Şurada da şöyle bir bağlantı yapmışlar ki düşmesin diye. Geliyorsunuz önce diskleri, şunu da kaldıralım. Tek tek vidalıyorsunuz bunun altına. Fakat şuradan bir yerden vidalı olabilir bu. Şu altı tutuyor muydu bakayım. Evet. Şu altına girecek bir vidada. Tabii bunun kenarlardan açılması gerekiyor. Şu kenarda vidası var. Onu da açacağız. Bunun içine ne yapacağız? Kameramızı. Şimdi iki tane yanında vidası vardı. Açtık. Bu yandaki vidalar sayesinde duruyor ki sabit dursun. Bunun üstüne 4 tane disk takınca çok ağır oluyor. Biz 8 tane disk takıyoruz. Bu gerçekten epey ağırlaşıyor. Şunu da şöyle çıkartarak diskleri bu şekilde buraya montaj yapıyorsunuz. Diğerini de buraya. Toplamda 8 tane disk alıyor. 8 tane diski taktığınız zaman zaten bu eşek ölüsü gibi oluyor. Epey bir ağır olur. Burada da böyle bir katman var. Bunlara diskleri tek tek takacağız. Birazdan biz taşıma işlemini yaparız. Burada da bakın neyimiz var. Bir adet BIOS pilimiz bunun üzerinde. Fanımız var. Çok ısınmıyor zaten. Ama diskler yine epey bir ısınıyor. Soğuk bir sistem odasında bunları konumlandırmanız önemli. Sistem odanızın genel itibariyle soğuk olması lazım. Şimdi bunu şöyle yan çevirdiğimiz zaman şuradaki vidaların ne işe yaradığını merak eden arkadaşlar olabilir. Hiç kullanmamış olduğundan dolayı. Bu raf tipi. Yani bunu iki kulakçıktan rafa da takabiliyorsunuz ama disk takınca çok ağır oluyor. Kabinete kırılır diye ben bunu genelde bu şekilde şu şekilde takıp kabinete rack mount denir ona. Kabineti Şu şekilde takabiliyorsunuz ya. Hani bunu takıyorsunuz, kabinete böyle takıyorsunuz ama tek tutacak noktası burası olunca aşağı doğru arkası çöküyor. O yüzden ben bunu genelde bunları kullanmadan bir rafa koymayı tercih ederim. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Sormak istediğiniz veya destek almak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Kamera konusuyla ilgili epey bir videom vardır. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.